Merhabalar, Medyaskop ekranlarına hoş geldiniz. Ben Göksel Göksu ve Ruşen Çakır ve Ankara'daki CHP muhabirimiz Cansu Timur. Bugün CHP Genel Merkezi'ndeydik. O gizemli 12. kattaydık ama bu kez orada Kemal Kılıçdaroğlu değil, yeni genel başkan Özgür Özel vardı ve Özgür Özel'i ziyaret ettik. E, neler konuştuk? Tabii ki bugün İYİ Parti'ye yaptığı ziyaret gündemimizdeydi. Ama öncesinde 12. katı sizlerle paylaş geri duyuyorum. Çünkü e, gizemli bir kattı. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde pek çok kişinin kapısından giremediği bir kattı. Bugün biz oradaydık ve çok kalabalık olduğunu söyleyelim hemen. E, neredeyse sıra vardı. E, Özgür Özel'in e, makam odasının girişinde oraya giden koridorlarda e, basın mensupları gruplar halinde, e, çeşitli basın kuruluşlarının temsilcileri gruplar halinde gelmiş ve sıra bekliyorlardı. E, biz de e, yine orada yerini alıp basın kuruluşları arasındaydı. Farkımızdan da bir saniye bile gecikmeden yeni ekipler Özgür Özel'in yanına girdiler. Peki şimdi son derece ilginç bir görüşme. Çok denk geldi. Biz randevu önceden almıştık ama önceden aldığımız randevu tam da Özgür Özel'in Meral Akşener'i ziyareti sonrasında gündeme geldi ve ister istemez gündemimizde dinlememizde Sadece canım. o çünkü e, hakikaten ben şanslı olduğumu bir kere daha gördüm e, ilk defa CHP Genel Merkezine bu binaya gittim e, daha önce hiç gitmemiştim e, Özgür Özceciyi zaten e, Genel Başkan olarak bizi kabul etti edecekti e, şansa dün akşam işte bu haber düşünce gerçekten hani e, e, şanslı olduğumuzu gördük günden belliydi zaten öyle bir şey ki toplantı öngörülenden uzun sürmüş buluşmaları evet. ve bizim randevumuz da bütün randevularda gecikmeli oldu evet. sardı ama da iyi de oldu bu konuyu tabii ilk başta konuştuk. Orada tabii mesele şu ittifak mı, işbirliği mi meselesi, işbirliği önerisi gelmiş Özgür özelden Ve Meral Akşener de bunu Pazartesi günü toplanacak olan Genel İdare Kurulu'nda görüşeceklerini söylemiş. <laughs> ee, bir kapı aralanmış durumda. <laughs> bunu tartışırız olur mu, olmaz mı vesaire ama şunu görmek lazım. Bir, yeni CHP yönetimi, yerel seçimlere, başka partiler iş birliği yapmayı arayarak geliyor. Birincisi bu. İttifak fark... gündemde değil ama aradaki farkı belki evet. altını çizmek lazım. Evet. evet İttifak, İttifak lafı de değil. İttifak lafı yoruldu artık diyor. Bir de kalabalık çağrıştırıyor diyor. Ya yani anladığım kadarıyla görüşmede onu söyledi zaten. Tek tek partilerle iller bazında bir takım iş birlikleri olabileceğini söylüyor ama burada fark. Part olmayan şu yine inisiyatif CHP'den geliyor büyük parti olarak ve tabii ki esas tartışma konuları da şu anda CHP'nin elinde olan büyük şehirler olacak buralarda işbirliği ilk kamera İstanbul Ankara başta olmak üzere ama diğer dillerde e, orada ben hemen şey diye girdim biliyorsun Antalya'yı veriyor musunuz diye girdim. Çünkü öyle rivayetler dolaşıyor Antalya'yı ifade bırakacaklar yok işte Muğla'yı ifade bırakacaklar falan. Çok şaşırdı fark ettiysen. Ee, ve hiçbir ilk telaffuz edilmedi söyledi. Ne dedi? Bu biz söyledik. Ee, onlar karar verecek. Ondan sonra karar eğer olumlu bir cevap gelirse partilerin yetkilileri oturup nasılına bakacaklar? Ne dedi? Ölçme ve bir... Ölçme sistemi kullanacağız dedi. Yani şöyle bir üçe ayırıyor özgür e, özel şeyleri. E, bir zaten kazanacakları ve halen mevcut kendilerinin e, yönetiminde olan iller var. E, o illerde yapacağı memnuniyet anketleri var. oradan çıkacak sonuç belirleyecek. Memnunsa herkes e, o devam edecek görevine değilse yeni bir arayış başlayacak. E, ikincisi kazanma ihtimali olan iller var. Oralarda da Yine öne çıkan memnuniyet anketleri var, teşkilatlar var, bir de daha riskli gördükleri yerler var. Böyle bir çalışma yürütüyorlar parti içinde kendileri. Burada ne gündeme geldi, nasıl gündeme geldi? Belki şunu parantezi e, açayım öyle devam et istersen. E, evet senin söylediğin gibi bir saatlik bir görüşme planlayarak gitmişler aşağı yukarı öyle olacağını düşünmüşler. Ama bir buçuk saatten fazla süren bir görüşmeli karşı karşıyalar. Peki e, sen şuna inanır Biliyor musun? yani? Ortada hiçbir şey yokken birdenbire Genel İdare Kurulu peki görüşsün noktasına mı gelmişlerdir? Böyle ee, olabilecek bir şey yoksa arka kapı diplomasisinin ardından Evet, <laughs> bir takım evet. temaslar olmuş belli ki. Mesela e, Mansur Yavaş görüştü ya. Evet. Mansur Yavaş e, sormuş. Özgür Bey ile görüşmek kabul eder misin diye Meral Akşener de pozitif cevap vermiş. Başka kanallardan da herhalde yok. Ki Akşener ile görüşmeden önce Mansur evet. Yavaş Özgür Özel'i makamında ziyaret ederek bu görüşmeyi evet. yapmış aynı zamanda. Evet ve sonuç olarak e, yani şöyle bir şeyi e, duruma düşmek istemedi anladığım kadarıyla çağrı yapıp e, ya yani şimdi gereği yok falan diye ya da böyle bir 5-10 dakikalık bir görüşme olacak olsaydı bu Özgür Özel'i yeni CHP yönetimi zor durumda bırakırdı. bir de tabii şu husus çok önemli. İyi Parti seçimden bu yana müstakil siyaset diye bir şey söylüyor ve 81 ilde gireceğiz diyor. Başka söylediği çok da fazla bir şey yok. Böyle söyleyen bir partiye işbirliği ya da ittifak ya da başka bir şey teklif etmek riskli çünkü der ki ya kardeşim ben söylemedim mi? Ne diye beni rahatsız ediyorsun? Dese söyleyecek bir lafın kalmaz. Şimdi bu anlamda bu söylediğim çok önemli. Hala bir ihtimal var demek ki onu daha sonra konuşuruz. Ee, orada belli ki pazartesi gününü bekleyeceğiz pazartesi günü çok net bir cevap çıkmayabilir <laughs> İYİ Parti'den ama ne dediği Yıl başına kadar ilişkili olmasa adaylarımızı biz ilan etmek istiyoruz. 31 Aralık'a kadar dedi, deadline verdi. Sen o dedi. kadın meselesini bir anlat evet. o çok önemli bir husus çünkü. Şimdi o kadın meselesi hakikaten çok önemli çünkü seçimin küskünleri arasında CHP'li seçmeni söylerken kadınları ayrı bir yere oturtmak ve koymak lazım. Aslında tüm siyasi partilerde böyle ama bugün CHP'yi konuştuğumuz için CHP özelinde söyleyelim. Şimdi kadınlar son derece büyük bir efor ve güç sarf ediyorlar seçim döneminde, genel seçimlerde de Cumhurbaşkanlığında da e, Kılıçdaroğlu gittiği her ilde kadınların desteğini istedi ve onlara hep e, yanında olduklarını söyledi. Fakat gelin görün ki e, ne milletvekili listelerinde isimleri geçti. Ve sonrasında işte ne bileyim Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vesaire bir Selin Sayıkböke'yi ayrı tutarak konuşalım tabi. E, kadınların esamesi okumadı. Şimdi sadece CHP seçmeni değil kadınlar da küskün. Biz bunu Özgür Çelik'e de sormuştuk. Özgür çelik altını tekrar hatırlatalım. Çizerek hatırlatalım. Dedi ki İstanbul'da en az bir kadın belediye başkanı olacak dedi. Şimdi aynısını Özgür Özel'e de gündeminde olduğunu gördük. O da diyor ki yapacağımız aday belirleyeceğimiz illerde öne çıkan isimler üzerinden oylama yaptıracağız diyor. Öne çıkan isimler arasında eğer kadın varsa bunu önceleyeceğiz diyor. Yani kadınlara... Şöyle eğer, dedi üç tane seçebilecek aday varsa bunlardan kadın olanı tercih edeceğiz. Tercih edeceğiz dedi. Ama mesela varsa pozitif ayrımcılık evet. bu. E, ama yoksa ne olacak konusunda ben ne yapayım dedi. E, yapılacak şeyler ayrıca tartışılabilir tabii. E, fakat, Peki buradan şeye geçelim istersen. Nasıl bir özgür özel gördük. Evet. Yani evet yani genel başkan olarak ilk kez e, makamında. E, biz e, tam e, Cansu e, Timur da yanında Bugün yine birlikteydik ama e, tam kurultaydan bir gün sonra Canset Umur'la e, onun e, kurultaya hazırlandığı e, ofisine gitmiştik. Orada bir ziyaret etmiştik. E, orada tabii ki henüz heyecanı olan bir özgür özel vardı. Ama bugün karşımızdaki tam anlamıyla bir genel başkandı. Peki nasıl bir genel başkandız? Birlikte konuşalım isterim bunu. Bir kere heyecandan hiçbir şey kaybetmemiş bir özgür özel gördüm ben. Amaçlarına yönelik çalışma çok hevesli, azimli bir özgür özel gördüm ama eskisi kadar da rahat konuşmayan, daha dikkatli konuşan, biraz daha... E, Çünkü artık son nokta o. Evet. Yani, yani ağzından çıkan her şeyin bağlayıcı olduğunu farkında olan bir. Evet. Şey. Daha önce yani de bağlayıcıydı başkan. ama bu sefer bu kadar değildi. Senin dediğin gibi heyecanı yine var. Samimiyeti yine var. Böyle bir şey gibi gelecek yani. Bu atom kırıcı hali. Evet evet. O evet. duramıyor evet. yerinde. Evet. evet. O yine var. Evet. Ama belli ki söylemiyorlar pek ama... Aldıkları, devraldıkları biraz onları zorluyor. Zorluyor. Evet yani çünkü. Yani açık açık söylemiyorlar ama kapılı, ka, kapalı kapılar ardında konuşulduğunda buradan paylaşmakta evet. fayda var yani. Yani bu çünkü e, bir şey değil, bir teslim olmadı. Yani e, şimdi Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'nun hep en yakındaki isimli vesairedi falan ama bu arada Kılıçdaroğlu olayı o kadar çok fazla e, bireysel ve çok angacı oldu ki yeniden seçilmeye. <laughs> e, bir daha Hala bir şey var yani bir grupluk vesaire var. Mesela şey sorduğumuzda il belediye başkanları sorduğumuzda Kemal Bey işte İstanbul Ankara ve Aydın açıkladı. E yani benim onun üzerine bir şey... Ha, oradan geri dönüş olamaz. Olamaz dedi. dedi. Evet. E, ama bunu diğer dediği için böyle bir şey olmadığını, diğer dediği için işte memnuniyet vesaire falan olacağını söyledi. Oradan mesela anlıyorsun yani bir şeyler devralınmış. Bu devralınan şeylerin hepsinden e, çok memnun oldukları söylenemez. Kadrolar değişiyor tabii. Evet. Yani bütün mesela e, özel kalem müdüresi daha önce meclisteki grup başkan vekilliğinden beri yanında çalışan Tabii ki eyvallah öyle ama sonuç olarak grup başkan vekilliği ve parti genel başkanlığı arasında çok büyük çok. fark var. Benim Yani gördüğüm... kadro da oluşturuluyor, o da görülüyor. Evet, evet kadro görüyorum kadro ama çok zor, bir de şöyle çok zor, çok kısa zaman var yerel seçime, Hı -hı. sorduk hani ilk sınavınız bu olacak. Ya olmazsa diye sorduk. Orada acı acı gülümsedi fark ettiysen. Yani böyle hakikaten zor bir sınava giriyor. Daha yeni. Bir yıl dolmadan olacak değil mi? Yani tabii, tabii bir yıl dolmadan. Çok kritik bir seçim ve bir de 2019'daki çok büyük bir başarının üzerine. Şimdi 2019 öncesi gibi olsaydı, işte İzmir, Aydın vesaireden ibaret bir CHP iyi seçime soksaydı alınacak her evet. il artı puan yazıyor. Artı olacak. Evet. Şimdi kaybedilecek her büyük şehir eksi puan yazıyor. Peki, e Gelelim iyi parti ayağına aslında evet. bakarsan. Şimdi düne e, kadar e, her gündeme geldiğinde e, sert bir meral akşener vardı ve e, genel idare kurulumuz kararını verdi diyordu. Bugün ne oldu da o kapı açıldı? Bir şey kabul etmediğini biliyoruz ama çok büyük bir esneme değil mi meral akşener? Kesinlikle. Için e, bir kere iyi parti yani şöyle. E, onu biraz sohbet ettik o konuda. Ee, birisi iniyor, diğeri çıkıyor. Yani CHP kim ne derse desin sonra CHP'ye belli bir krediye seçmen veriyor. En azından bakalım bir şey oluyor falan. Yani bir olumlu olabilir mi? Hı hı. Galiba olumlu. Acaba? Hı hı, var. Ama İyi Parti'de her şey negatif gidiyor. Hı hı. Ayrılanlar, suçlamalar, şunlar bunlar. Sıçramaların içerisinde taciz iddiaları da var, yolsuzluk iddiaları var yani ortada iktidar yok ama acayip iddialar var. Merkez Parti olamadı diye ayrılan var, AKP'ye gitmek için ayrılan var e, olduğu için ayrılan var. Yani böyle bir garip bir durum var ve Meral Akşener'in liderliği de çok ciddi bir şekilde sorgulanıyor. Solgulanı. Bir diğer husus da tabii ki en önemli bence hususu. Tamam 81 ilde aday çıkaracağız. Geçen seçimde 2019'da ittifakla girdi tek bir il bile kazanamadı. Hı hı. İyi Parti. Şimdi kendi başına... Başta Balıkesir olmak üzere kendi talebiyle aldığı bir Şimdi ne olacak da bir başarı gösterecek Parti? Böyle bir işaret de yok. Hı hı. Şimdi yani bu çıkışı yaptılar güzel. İttifakla bir kopuş yapmak için bunu söylediler. Ama işin realitesine baktığı zaman bu politika şimdi ben biliyorum bir takım isimler tısa bekliyor. 81 ilde girsin sıfır alsın. Ondan sonra İyi Partiden geriye ne kalacak acaba diye hesap yapanlar ya da Ümit Özdağ kalkıp e, özgür basın, özel tabii. görüşmesinin bir gün öncesinde akşamı sosyal medyadan gelin beraber ittifak yapalım çağrısı birileri İyi Parti çok ciddi bir şekilde trollüyor ve onun üzerine hesap yapıyor. Böyle bir İyi Parti var şimdi. Dolayısıyla bu aslında özgür özelin önerdiği, ittifak demeden önerdiği şey pekala can kurtaran simidi bile olabilir. Tam da bunu diyecektim. Bu işbirliği kime artı yazar? Özel'e mi? Akşener'e mi? Şimdi normalde Özgür'ler çok seviyor ya kazan kazan formülü diyor. Evet. Kazan kazan gibi gözüküyor ama en çok eğer başarılı olursa, hı hı. şimdi daha önceki örnek son ittifak başarısız hep beraber battılar. Hı hı. Şimdi başarılı olursa hep beraber çıkarlar. Aynen öyle. Ama Başarılı olmama ihtimalleri de var <laughs> ve bu da aslında şöyle bir şey var çok açık söylemek lazım. Ee, i̇yi Parti'ye bu öneriyi getirdi Özgür Özel ve İyi Parti reddetti. Bu bence CHP için en iyi senaryo bu. Ne diyecek? Biz söyledik. Onlar kabul etmediler. İyi Parti seçmeni Tamam. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu var. Ankara'da Mansur Yavaş var. Dedik, gördüğünüzü elimizden geleni de yaptım. Elimizden geleni de yaptık. Evet. Sizin partiniz seçilme ihtimali hiç olmayan Ali'yi, Ayşe'yi gösterdi. Elinizi vicdanınıza koyun. Düşünün. Kime istiyorsanız ona oy verin diyecek ve büyük bir ihtimalle de önemli bir sayıda seçmen hele Ankara'da mesela Mansur hatta İstanbul'da da Ekrem İmamoğlu'na verebilir. Hı. Ya zaten şu haliyle bakıldığı zaman hiçbir işbirliği olmasa bile İyi Parti'nin büyük şehirlerdeki oylarının önemli bir kesimini kazanma potansiyeli olan CHP adayları alıyor. Hı hı. Ama burada şunu arıyorlar Ekrem İmamoğlu ile beraber şey Özgür Özel. Yani mesela Adana, Mersin falan bunlar öyle kolay kazanılmadı. Antalya falan. Buralar ince işçilik gerektiren yerler. Ve buralarda İyi Parti seçmeninin yarısı kendi parti adayına verse, HDP seçmeninin yarısı kendi adayına verse, AKP ile MHP'nin ortak adayı aradan sıyrılabilir. O öyle yerleri herhalde o dediği... Kazan diyecek. kazan dedi ya evet. zaten yani Genel İdare Kurulu karar verecek olursa kurmaylarımız bir araya gelecekler. Kazan kazan yöntemiyle nerelerde nasıl işbirliği yapacaklarını da belirleyecekler dedi aynı zamanda. Evet orada tabii pazarlık olacak yine. Ee, değil? kibarca ifade etti. Evet pazarlık olacak ama İyi Parti de bu kadar çok 81 il ülkesi dedikten sonra öyle dedik ama bu başka bir şey iş bildiği birkaç yerde yaparız der mi yani şöyle baktığımız zaman e, rasyonel olarak demesi lazım Hı -hı. ama İyi Parti bir rasyoneliteyi çoktan kaçırdı Hı -hı. E, dolayısıyla mecburiyeten bunu bir şekilde hani biz böyle demiştik ama Türkiye'nin çıkarı falan diyerek e, pekala pazarlık da edebilirler ama hani e, söylediklerim olarak da çıkmıyor ama <laughs> şey söyleyeyim e, sanki kabul etmezlermiş gibi geliyor. Bilmiyorum. Pazartesi ee, ben de madem öyle kendi görüşümü söyleyeyim eğer kabul etmeyecek olsalardı genel idare kurulumuza bir kez daha danışalım demezdi diye düşünüyorum Akşener. Ee, en azından e, şu cevabı verirdi diye düşünüyorum düşünüyorum. Genel idare kurulu, kurulu, kararını verdi. Biz de ona uyuyoruz derdi. Bugüne kadar çünkü hep bunu demişti. Pazartesi'ye ötelediğine, ertelediğine göre en azından kendi işlerinde konuşacaklar, tartışacaklar. Şimdi zaten orada harıları başladı kulisler Ve tabii şeyler de başlamıştır. Aday adayları. Hani şurayı alırsak şunu gösteririz falan gibi. Ee, yani gelecek hafta hareketli olacak gibi görüyorum. Evet, pazartesi. Ekleyeceğin başka bir şey var mı senin? Yok, yani Özgür Özel gerçekten bir yeni bir dönem başlamış CHP'de. Hı -hı. E, Şero'yu da gördük. Ya yaşlanmış, evet onu Yaşlanmış şey. çok tatlıydı. Evet seninle e, de Çok tatlı, evet. tatlıydı. Kılıçdaroğlu gitti ama o kalmış. Kalmış. Evet. <laughs> e, fazla da geride fazla bir şey kalmamış herhalde. <laughs> e, onu onu evet. sevdik, kucağa aldık, güzeldi. Evet Şero'yla da e, güzel bir anı. Özellikle sen e, senin kokunu almış gibi. Çünkü herkesin kucağına gitmediğini öğrendik. Evet. Evet. Cansu söyledi. Senin kucağına geldi. Hatta neredeyse seninle sohbette dışarı. Evet. Birazcık evet, evet Böylelikle istersen kapatalım yayınımızı. Ama şunu söylemeden de etmeyeyim. Geçmeyelim. Hafta sonu CHP Özgür Özel Başkanlığı'nda milletvekilleriyle birlikte Manavgat'ta bir kampa girecek. Hemen arkasından yine pazar günü MHK'sını toplayacak. Ve Pazartesi gününde olacak Özer. Şüphesiz hafta sonunda CHP kendi açısından masaya yatıracak. İYİ Parti kendi açısından masaya yatıracak. Pazartesi günü İYİ Parti Genel İdare Kurulu toplanacak. Çıkacak karar üzerinden de taraflar pozisyon alacaklar. Biz de sürecin takipçisi olacak. Hem muhabir arkadaşlarımızla hem de genel merkezde yani İstanbul'da şu anda Ankara'da olunca birden genel merkezde. <laughs> <laughs> Ankara'nın böyle etkiliyor biraz. <laughs> İstanbul'daki merkezimizden biz de izliyor olacağız ve pazartesinden itibaren sanki siyaset kulisleri biraz daha hareketlenecek diyelim ve hepinize iyi günler diyelim.